Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Türkiye Cumhuriyeti kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk. Bugün manevi huzurunuzda NURİŞ Teknoloji ailesi olarak bulunuyoruz. bin dokuz yüz elli üç yılında kurulmuş firmamız ilk kurulduğu günden beri akıl ve bilimi referans alarak Türkiye ve Ankara sanayisine katkı sunmaya devam etmektedir. Bundan sonra da sizin ışığınızla aynı azim ve kararlılıkla Türkiye sanayisine ve teknoloji dünyasına hizmet edeceğimize söz veriyoruz.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.